Bildiğiniz üzere dört yılda dört yüz proje çalışmalarımız son süratle devam ediyor. Bu kapsamda yarın da inşallah ilimize taahhüt ettiğimiz birçok projenin açılışını gerçekleştireceğiz. Özellikle beş bin kişilik kapalı spor salonu, GAP Arena Spor Kompleksi'nin içinde açılışı ki bu bizim ilimiz için çok önemli. Uluslararası standartlarda yapılmış bir kapalı spor salonu. Yine bunun yanında yüzme havuzları taahhütlerimiz arasında bulunan çim sahalar, sentetik çim sahalar tüm ilçelerde, yarın Hilvan ilçemizde Gençlik ve Spor Bakanımızın da Sayın Suat Kılıç'ın da katılımıyla bu tesislerimizi inşallah hizmete, halkımızın hizmetine sunacağız. Yine yarın Sayın Bakanımızla birlikte Gençlik Merkezi, Yenişehir Gençlik Merkezi'nin açılışını yapacağız ve en önemlisi de akşam yirmi kırkta GAP Arena Spor Kompleksinde bulunan beş bin kişilik kapalı spor salonunu Sayın Bakanımız Suat Kılıç ve tüm vekillerimizin katılımıyla açılışını yapacağız. Ve bu açılışlara katılmak üzere Sayın Bakanımız Suat Kılıç yarın sabah on birde ilimizde olacak. Sayın Bakanımız aynı zamanda bizim teşkilat iftarımıza da katılacaklar. Yarın iftarda da teşkilat mensuplarımızla birlikte olacaklar. Bunun öncesinde de yine il başkanlığımızda Sayın Bakanımız İl Danışma Meclisi toplantımıza katılacak ve böylelikle Sayın Bakanımızın katılımıyla ilimizde çok verimli bir program gerçekleştirmiş olacağız. Ta, e, Ramazan ayı, Ramazan ayı ile ilgili biz teşkilat olarak çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Tabii özellikle bildiğiniz gibi Ramazan'da biz e, çalışmalarımızı genelde e, medyanın e, bilgisi olmadan yapıyoruz. Medyaya sunmadan bu çalışmalarımıza devam ediyoruz. Her gün vatandaşlarımızı ziyaret ediyoruz. Onlarla birlikte iftarlar yapıyoruz. O hazı birlikte yaşıyoruz. Teşkilat çalışmalarımız bu e, minval üzere devam ediyor. Yine tabii biz parti olarak yarın yine vekillerimizin de katılımıyla özelde de bir toplantı yapacağız ve burada da özellikle belediye başkanımızla birlikte dört yıldır yapılan hizmetler ve önümüzdeki yaklaşık sekiz ay içinde yapacağımız, yapılacak olan hizmetleri masaya yatıracağız. Böylece teşkilatlarımız da çalışmalarını devam ettiriyorlar. Milletvekillerimizin bir kısmı ilimizde, onlar da e, Ramazan programları kapsamında programlara katılıyorlar, çeşitli programlara katılıyorlar. Hemen hemen her vekilimiz günde yani neredeyse beş on programa birlikte birden katılıyorlar. Ee, ben bu vesileyle Ramazan'ın tekrar tüm vatandaşlarımıza, tüm ilimize hayırlar getirmesini temenni